Grafik Analiz kanalından herkese merhaba sevgili dostlar. Son 5-6 günlük süreçte Borsa 100 endeksinde düşüşlere şahit olduk. 29 Mayıs gününde gelen %1,86'lık düşüşle de artık yatırımcılar birazcık daha ne oluyoruz edasına kapılmış oldu diye düşünüyorum. Tabii ki elinde hisse olan yatırımcılar belki panik seviyesi artmış olabilir. Düşüş devam edecek mi? Alım mı yapsam, maliyet mi düşürsem gibi sorular olabilir veya nakde geçmiş olan kişiler varsa da nereden alım yapabilirim diye arayış içerisinde olabilir. Ben de kendim için zaten daha önceki analizlerimizi takip eden dostlarımız endeksi nasıl takip ettiğimi biliyor. Biraz sonra onun detaylı bir şekilde incelemesini yapacağız. Önümüzdeki günlerde hangi seviyelere kadar geri çekilmelerin veya yukarıya doğru hareketlerde hangi seviyelerin mümkün olduğunu değerlendireceğiz arkadaşlar. Videonun başından sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyerek videonun sonunda da şayet beğenirseniz beğen tuşuna da basmayı ihmal etmezsiniz diyorum. Herkese iyi seyirler. Aylardır endeksle ilgili yaptığım çalışmalarda belirttiğim iki tane hedef nokta vardı. O hedef noktaya geçeceğiz. Fibonacci oranları ile ilgili çalışmamızın üzerinden geçeceğiz. Fakat öncelikli olarak haftalık bir mum analizini, haftalık bir mum değerlendirmesini yapmak istiyorum. Şimdi kontrol ettiğimizde geçtiğimiz haftanın mumunu haftalık olarak kontrol ediyoruz. Dikkat edersek ters çekiç diye isimlendirebileceğimiz burada bir zayıflık mumumuz var. Buradaki zayıflık mumumuz sonrasında bu haftaki hareketlere baktığımızda şu an için bir düşüşle karşı karşıyayız. Tabii ki hafta kapanmış değil fakat geçtiğimiz haftaki mum, arkadaş dikkatli ol, bu bölgede artık birazcık daha satıcıların devreye girmeye başlayacağının sadece mumlara bakarak bize ifade eden bir mum olmuş. Bu zayıflık mumu bu hafta bizim için önemli olacak. Peki buradaki zayıflık emaresi hangi seviyede gündeme gelmiş? Esas kritik olan nokta bu arkadaşlar. Fibonacci ile ilgili yaptığımız bazı çalışmalar vardı. Çok öncelerinden, yani Nisan ayının başından belirlediğimiz bir hedef bölge vardı hatırlarsak. İki hedef bölge diyelim daha doğrusu buna. Birinci hedef bölgem 10.256 bölgesiydi. 10.256 bölgesinden oluşan düzeltmeyle birlikte acaba trend dönüyor mu diye açıkçası bir düşündük. Fakat ikinci hedef bölgemiz neresiydi? 10.773. Dikkat edersek 10.773 seviyesinin de üzerine çıkıldıktan sonra artık satıcılar buradan aşağıya doğru devreye girdiğini gözlemliyoruz. Bazen şunu bekliyoruz arkadaşlar. Örnek veriyorum, 10.773'ü telaffuz ettik. 10.774'e çıkamaz. 10.773'ten dönecek, yoksa teknik analiz yanlıştır gibi böyle nokta atışı şeyler bekliyoruz. Yeri geliyor buradaki oranlar, buradaki seviyeler nokta atışı çalışıyor. Fakat Genel olarak beklediğimiz buradaki trendin, yani şöyle ifade etmiş olalım. Buradan yukarıdan aşağıya doğru, daha doğrusu şuradaki aşağı seviyeden 8700'lü bölgelerden yukarıya doğru gelen bir trendimiz oluştu. Bu trendin ortalama bir dönüş bölgesi olarak da maksimum 10.773'lü seviyeleri ben düşünüyordum. Oradaki seviyeler sonrasında yukarıya doğru bir yanılma payımızı da merak ettim. Bu seviyeden yukarıya doğru ne kadarlık bir hareket olmuş? Yaklaşık %2,80'lik maksimum noktaya göre hesap ettiğimizde şu an için bir artık o bölgeden gelen satıcıların devreye girdiğini, düzeltme içerisinde olduğumuzu vurgulayabiliriz. Günlük periyotta henüz yeni bir dibimiz yok. Yeni bir dipten kastımız nedir arkadaşlar? Buradaki seviyemiz bizim trendimizin devamını gösteren son dip bölgemiz. Henüz bu bölgenin altında dip olmadığı için günlük periyotta bir düşen trendten henüz söz edemiyoruz. Fakat belirlediğimiz hedef bölgeden satıcıların devreye girmiş olması, haftalık mumda oluşan zayıflık emaresi, yani artık birazcık daha dikkatli ol, tedbirli ol. Açıkçası yeni alım yapacaksan da bir geri dönüş emaresi, bir güçlenme emaresi görmeden işleme girme diye bana ifade ediyor. Önceki analizlerimizden ne yapmıştık? Oluşabilecek düzeltme sonrasında gelebilecek seviyeleri bir değerlendirmiştik. Hemen bakalım buradaki düzeltme sonrasında hangi seviyeler gündeme geliyor? Evet, gelelim buradaki oluşan kar realizasyonunun hangi seviyelere kadar düşebileceğini bir inceleyelim. Ben nasıl takip edeceğim? Bunları bir irdeleyelim arkadaşlar. Şu an için kontrol ettiğimde aşağıya doğru bir düşüş dalgası içerisindeyiz. Bu düşüş dalgasının henüz bittiği bir en azından tepki yükselişi içerisinde olduğumuzu henüz görmüyoruz. Bu sebeple yeni alım yapacak kişiler için bence birazcık daha kontrollü, tedbirli olmakta fayda var. Çünkü kendim açımdan değerlendirdiğimde hedef bölgeme gelmişim. Hedef bölgemden sonra aşağıya doğru da bir hareket başlamış. Şu an için planladığımız şekilde işler gidiyor. Negatif bir durum söz konusu, bir kar realizasyonu söz konusu. Bunu unutmamak lazım. Fakat şunu da ifade etmek istiyorum ki arkadaşlar, siz endeks düşecek diye bir kanaate vardıktan sonra, düşünceye sahip olduktan sonra ekseriyetle piyasada bir tepki yükselişi başlar. Bu tepki yükselişinde artık yeni yükseliş başladı mı fikrine kapıldıktan sonra da yeni bir düşüş dalgasıyla karşı karşıya kalabiliriz. Genelde piyasadaki hareketler böyle olur. Bir örnek vermek istiyorum Türk Hava Yolları ile ilgili.
Çok alt bölgelerden 328'li bölgeleri telaffuz etmiştik. Fakat sonrasındaki hedefe geldikten sonra dostlar ne dedik? Buradaki hareketlerimizde oluşabilecek düzeltme dalgalarında bir ikili tepe ihtimali olabilir. Zaman içerisinde oluşabilecek düzeltme hareketleri olabilir. Her şeyin bir anda olup bitmesini beklememek lazım. Endekste de dikkat edersek şuna benzeyen bir düşüş dalgamız var şu an için. Buradaki oluşan bir düşüş dalgamız. Türk Hava Yolları'na baktığımızda buradaki düşüş dalgasından sonra günlük periyotta bir dojimiz var. Doji sonrasında yukarıya doğru bir tepki yükselişimiz var. Sonrasında tekrardan aşağıya devam eden bir harekette karşı karşıyayız. Endekste de esasında bunu anlatmaya gayret ediyorum sizlere. Buradaki çizmeye çalıştığım şey Türk Hava Yolları'nda esasında yaşadığımız bir örnek. Ne olmuş? Tekrar ifade edelim. Aşağıya doğru bir düşüş dalgası içerisindeyiz. Kar realizasyon bölgesinden aşağıya doğru hareketimiz var. Zaman içerisinde tepki yükselişleriyle karşılaşmamız gayet normal olacak. Fakat bir aşağıya doğru tekrardan yeni bir düzeltme sonrasında düşüşün devam etmesi bence olası, benim beklediğim bir işlem olacak arkadaşlar. Peki hangi seviyelere kadar gelmemiz gündeme gelebilir? Bunu da bir değerlendirelim. Daha önceden vurguladığım bir nokta vardı. O noktada bizim buradaki 9800'lü bölgelerimiz şu bölge. Buradaki 9800'lü bölgelere kadar gelebilecek bir zaman içerisindeki düzeltme hareketi benim için gayet normal bir hareket olacaktır. Bu bölgelere gelse dahi arkadaşlar, varsayalım ki şöyle bir hareket yaptık, bu bölgeye geldik. Bu bölgeden sonra bir toparlanma, geri dönüş emaresi görmek isterim. Tekrardan Türk Hava Yolları'na geçelim. Geri dönüş emaresinden kastım nedir? Buradaki örnek veriyorum bir doji olur, hacimsel bir toparlanma olur buradaki gibi. Eğer trade yapacaksam bir geri dönüş emaresini, bir yutan mumu, bir belki de kısa zaman dilimine geçerekten formasyon, geri dönüş formasyonunu görmek isterim arkadaşlar. 9807'li bölgeler ilk takip edeceğim bölgeler olacak. Evet, birazcık formasyon bazlı çok konuştuk. Onun haricinde birazcık da indikatörlerimizi bir kontrol edelim. İndikatörler bizim için neler diyor? Pivot indikatörüne bir bakmak istiyorum. Buradaki destek direnç noktalarına hangi seviyelerdeyiz? Dikkat edersek şu an için birinci destek noktamız olan 11.484'ün altında kapatmışız. Fakat minik kapanışlar çok fazla sizi korkutmasın diyorum. Yani bu bölgenin üzerinde biraz önce ifade etmiş olduğum bir tutunma olabilecek mi sonraki günlerde diye bakmak gerekir. Yukarıdaki direnç bölgemiz olarak 10.923'lü bölgeler direnç bölgesi olarak değerlendirilmiş. Fakat Dikkat edersek iki destek noktası arasında, iki bölge bant arasında bayağı bir mesafe var arkadaşlar. Hemen hemen benim böyle göz kararı Fibonacci oranlarındaki tecrübelerime dayanarak ifade ettiğim bölgelere yakın bir yerde var alt destek bölgemiz. 9693'lü bölgelere ifade ediyor günlük periyotta, bunu vurgulamamız gerekir. Bollinger Bandlarına bir bakalım. Bollinger Bandlarında ne durumdayız? Orta band seviyemiz olan 10.449'lu seviyelere artık yaklaşmış durumdayız. Bu bölgede tutunabilecek miyiz diye önümüzdeki günlerde kontrol edeceğiz. Altını çiziyorum tekrardan. Hareketlerin bir anda bir günde olup bitmesini beklemeyin. Zaman içerisinde oluşan hareketlerle karşı karşıya kalabiliriz. Bir alt seviyedeki benim takip ettiğim Bollinger bantlarının üzerindeki destek seviyem 10.186 arkadaşlar. Şu an için ifade ettiğimiz gibi toparlanma ihtimali, bir destek bulma ihtimali olabilecek bölgelerdeyiz. Fakat mumlar iç açıcı değil arkadaşlar. Bir geri dönüş emaresi, en azından bir doji görmeden ben işleme girmeyi tercih etmiyorum açıkçası. Günlük periyotta baktığımızda şu an için RSI 50 seviyesinin üzerinde 57'den işlem görüyor. MACD'ye baktığımda sat sinyalimiz var. Sat sinyalinin haricinde ilk dikkatimi çeken histogramlardaki negatif uyumsuzluk. Bu da trendin gücünün zayıfladığının ek doğrulama göstergelerinden bir tanesi olduğunu ifade edebiliriz arkadaşlar. Özetlememiz gerekirse en başından başlayalım. Dedik ki haftalık periyotta zaten mumumuz bir negatiflik işareti vermişti. Bu haftayı takip etmemiz gerekir. Fibonacci oranlarından yaptığımız hedef, potansiyel hedef olabilecek bölgelerin bir tanesinden böyle bir geri dönüş olması bizim için arkadaş artık dikkatli ol. Yeni alım yapacaksan da geri dönüş emaresi görmek önemli olur diye ifade ettim arkadaşlar. Bu sebeple önümüzdeki günlerde ben düzeltmenin daha devam edeceğini, fakat bu düzeltmenin bir anda değil zaman içerisinde tepki yükselişleri ve sonrasında tekrardan bir düzeltme dalgasıyla devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şu an için endeksle ilgili ifade edebileceklerim bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizin için de faydalı bir içerik olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olunuz.